Böyle gayet iyi. Aha.
Ee, biz Ankara'dan geliyoruz. İlk defa geldim. Ee, burayı çok da güzel buldum. Doğası, havası, ya oldukça e, dikkatimizi çeken tabii temizliği. Çok özellikle yani. Ee, bunları kimler imkan sağlıyorsa he, hepsine teşekkür ederim. Şimdi biz Ankara'da kalıyoruz ama şimdi orayla yani buraya geldiğim zaman buranın havası haliyle değişti yani. Bir anda değişti yani. E tabii de, e, buraya da gelmeyenleri de tavsiye ederim tabii. Gelsin görsünler. Neden görmesinler yani.
Burayı çok sevdim.
Ankara'dan buraya hem temiz hava almak hem burayı ziyaret etmek hem de e, sosyal medya hesaplarım için içerik çekmek için geldim. E, hem doğası çok güzel, tertemiz, e, sessiz, sakin. Aynı zamanda temiz hava almak için çok doğru bir yer. Şöyle bir durum var, sağlık açısından da çok faydalı bir yer olduğunu düşünüyorum. Çünkü oksijen içeriği çok yüksek.
Gayet iyi.
Bana bak abi bir de.